Türkiye genelinde çok sayıda şubesi bulunan Redstone Real Estate Kingdom Exper Gayrimenkul, yani Karasu'nun 5. büyük gayrimenkul markası Karasu'da. Şimdi marka hakkında bilgi alacağız. Yanımızda Redstone Exper Gayrimenkul Karasu Şubesi Ofis Broker'ı Kerim Durmuş var. Kerim Bey, hayırlı olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Şubemizi açtık. Biraz markayı tanıyabilir miyiz?
Markamız kurumsal bir marka. Türkiye'nin en hızlı büyüyen gayrimenkul firması. Bir yıl olmadan şu an 60'a yakın şubemiz var. Biz de Karasu şubesiyiz. Redstone'dan çok memnunuz. İnanılmaz bir hızlı şekilde büyüyoruz. Dünyaya da 10 tane ülkeye franchise verdi Evrim Kırmızıtaş Başaran. Markamızın genel yönetim kurulu başkanımız Evrim Kırmızıtaş Başaran'dır. Biz de Karasu şubesiyiz ve Redstone'u en iyi şekilde Karasu'da temsil edeceğiz. Bu şekilde.
Peki neden Karasu? Neden bu markayı Karasu'ya getirdiniz?
Karasu'da gayrimenkul çapında inanılmaz faaliyette ve çok hızlı bir büyüme var Karasu'da. Ben 6 yıldır bu işi yapıyorum gayrimenkul danışmanı olarak. Şimdi ofis sahibiyim. Karasu potansiyeli çok yüksek ve daha da yüksek olacak. Biz de bunu değerlendiriyoruz. Karasu'da Redstone olarak kesinlikle biz de varız diyoruz.
Bir kez daha hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Buyurun açılışa geçelim.
Teşekkür ederim.
Oo, harikasınız ya, harikasınız. Herkes çok iyi gözüküyor. Redstone Exper'in günü, bugün Sakarya Karasu'nun günü. Bugün bu arkadaşlarımızın dişiyle tırnağıyla bu hale getirdiği ve ciddi emek verdiği bu güzel ofisini herkesin her bir köşesini dolaşıp gezmesini ve bereketiyle, duasıyla içeri girmesini istiyoruz. Çünkü biz bir güzellikle ve iyilikle kurduk. Bu markayı da öyle kurduk. Keza Sakarya Karasu da öyle bizim için çok değerli. O yüzden de hayırlı, bol bereketli ve kazançlı olsun diyorum. Hepimize. Bir tek bunu söyleyebilirim. Aynen.